Ölüm, Dursun, ölüm, ölüm. Beni niye koydun kuzum, beni de götür.
Tamam. Tamam, şey yapın.
Oraya götür.
Tamam. Tamam, tamam. Haydi.
Haydi şöyle bir şey yapalım. Şöyle. Ferize abla. Ferize abla.
Bu taraf boş olacak. Bu taraf boş olacak. O taraf yazmış.
Şöyle geç. Hocam.
Şöyle o tarafa, yan tarafa.
Ferize abla. Ferize abla. Sen çık.
Önünü aç, önünü aç.
Değerli canlar, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in Ankebut suresinin 57. ayet-i kerimesinde buyuruyor ki: Her can ölümü tadacaktır. Sonunda dönüşünüz bize olacaktır. Bugün Dursun kardeşimizi ahirete yolcu etmek için toplanmış bulunuyoruz. Bu kardeşimizi nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Bu kardeşimizi nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Bu kardeşimizi nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Ahirete intikal eden tüm haklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Ahirete intikal eden tüm haklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Ahirete intikal eden tüm haklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Allah bu şahitliğinizi kabul buyursun. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Allah.